Lastiğiniz için en iyi ev yapımı siyahı nasıl yapacağınızı öğrenin. Başlamak için cömert bir çorba kaşığı margarine ihtiyacımız var. Evet, doğru duydunuz. Bu yiyecek vücuda zararlı, lastiklere parlaklık ve yumuşaklık verebilir. Yerinizde olsam bunu sadece bu amaç için kullanırdım. İkinci adım, ev hanımlarının kilerde sakladığı mobilya cilasını eklemek. Son olarak siyah boyadan birkaç damla ekleyeceğiz. Siyah boya lastiklere yoğun parlaklık ve tek renk vererek profesyonel görünüm sağlar. Homojen bir karışım elde edene kadar iyice karıştıracağız. Bu üç bileşenin birleşimi çok önemlidir mükemmel bir sonuç elde etmeniz için. Çünkü boya lastik kauçuğunu korumaya yardımcı olur U V ışınlarının neden olduğu hasarlara karşı. Kurumayı ve çatlamayı önler. Suya dayanıklı bir tabaka oluşturur, lastikler yağmur ve yıkamadan sonra bile parlak kalır. Margarin, içerdiği yağlarla lastik kauçuğunu nemlendirir. Bu, kuruluğu önler ve lastiklerin ömrünü uzatır. Ayrıca tatmin edici bir parlaklık sağlayarak aracın görünümünü iyileştirir. Şimdi merak ediyorsunuzdur, peki mobil cila ne işe yarar? Kolay yayıldığı için uygulamayı kolaylaştırır, lastik bakımını hızlı ve basit hale getirir. Pahalı lastik parlatıcılarına para harcamaktan bıkmıştım, parlaklık hemen soluyordu. Bu pratik ve ekonomik yöntemi keşfedince geleneksel ürünlere bir daha dönmedim. Artık araba, motosiklet ve kamyonumun lastikleri için sadece bu tekniği kullanıyorum. Bu yöntem lastiklere parlak görünüm kazandırır ve genel bakımında önemli rol oynar. Özel formülü estetiği geliştirir ve güneş etkilerine karşı sağlam koruma sağlar. Bu numarayla aracınızın görünümünü ve lastiklerinizin ömrünü iyileştirirsiniz. Bu, daha güvenli sürüş ve uzun vadede tasarruf anlamına gelir. En iyisi uygun fiyatlı ve uygulaması kolay bir çözümdür. Deneyin ve farkı kendiniz görün. Hangi bölgeden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.